Easy come up here, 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 easy come up here. Easy come up here, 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 easy come up here. Gözünüz hipnoz oldu mu? Şimdi ondan geriye yavaş yavaş salacağım. Eğer saydıktan sonra gözleriniz değişik olursa kazanırsınız. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Tamam. Ben bunu tamam. Tamam da ne yapacağız şimdi? Arkadaşlar üçüncü kısmı yoruma yazın. Ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Ben her yere tıklıyorum. Hiçbir şey olmuyor. Dünyanın en kolay şeyi. Bunu yapamayan varsa yani. Heh, oldu. Şey bakın çok kolay olabilir. Yay. Aldım Allah'ım, yanıldım. Hep böyle kalacak sandım. Geride kaldı anılar. Unuttuğum an yaşantılar. Soruyorum şimdi kendime. Yanıyorum kendi derdime. Ne var elimde kalan bu dünya? Büyük bir yalan.